Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri çok çok seveceğim. Büyük bir aile olacağız. Çok hızlı girdim bu arada arkadaşlar. Özür dilerim onun için. Benimle iyi vakit geçireceksiniz. Yeni kanalım. Çok güzel bir oyunla başlayacağız. Adı Boom Beach. Bu savaş strateji oyunu. Mesela burası karargahınız. Bunlar bu köyünüz yani. Köyünüzü koruyorsunuz. Sadece siz de saldırabiliyor musunuz? Saldırabiliyorsunuz. Bugün ne olduysa bana heyecandan herhalde. Şuradaki pusuladan böyle saldırılar yapabiliyorsunuz. Ben şimdi yapmayacağım. Siz zaten görürsünüz. Arkadaşlar. Bu mesela saldırabiliyorsunuz. Şuradan mesela bak diyor ki kilit açmak için de karargahı 9. seviyeye yükselt, demir deposu. Karargah şu 5. seviye benim. Yükseltmek için ne istiyorum? 1. seviyeme ulaşman gerekiyor. Bir taş veriyor. Bir gemi veriyor. Çıkartmak gemisi. Bir makinalı tüfek veriyor. Top veriyor. Mayın veriyor ve timler veriyor. Evet arkadaşlar. Sizinle şimdilik savaş yapmayacağım. Üzgünüm. Ama yarın video gelecek. Ondan sonraki yarın gelecek. Ve ondan sonraki yarın da gelecek arkadaşlar. Bir gün gelmeyecek ama üzgünüm arkadaşlar. Ne olur beni affedin. Çok güzel büyük bir aile olacağız ama arkadaşlar ne olur küfür etmeyin. Küfür edince elinize ne geçiyor ki? Küfür edince hiçbir şey elinize geçmiyor. Onun için hiç küfür etmeyin. Burada kaldırınca mesela şöyle mesela hediye verdi bize bir tane, neymiş? Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın dediklerimi unutmayın. Bye bye.